İyi akşamlar dostlar. Sermaye Piyasası Kurulu bülteni 18 Ekim 2023'te açıklandı arkadaşlar. 2023 62 şeklinde. Peki arkadaşlar, herhangi bir halka arz var mı? Herhangi bir halka arz yok 18 Ekim'de açıklanan arkadaşlar bültende. Peki ne gözüküyor? Bedelsiz sermaye artırım ve tahsisli sermaye artırım arkadaşlar. Hemen bakalım anlatılmak istenen nedir? Vakıf Finansal Kiralama AŞ'nin mevcut sermayesi 600 milyon liradan 1 milyon liraya çıkıyor arkadaşlar. %75 bir sermaye artırımı var gözüküyor. Bu da ya yüzde daha doğrusu 66,66 arkadaşlar bir sermaye artırımı var gözüküyor. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bedelsiz bir sermaye artırımı ve kar payından gerçekleşecek gibi gözüküyor. Marmaris Altın Yunus Turistik Tesisler AŞ arkadaşlar. Mevcut sermayesi 5 milyon 515 bin 536 lira. Yeni sermayesi 6 milyon 967 bin 091 lira olacak. 1 milyon 451 bin 555 adet sermaye arkadaşlar tahsis olarak, yani birilerine arkadaşlar direkt adresi belli. Buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? Sermaye artırımı bu şekilde karşılanacak gibi gözüküyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar her iki şirket için de. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.